Merkez Bankası Kasım ayındaki toplantısını yirmi dört Kasım Perşembe günü gerçekleştirip merakla beklenen faiz kararını duyuracak. Merkez Bankası Ağustos, Eylül ve Ekim aylarında yüzde seksen beşi aşan enflasyon ve devam etmekte olan küresel sıkılaşma döngüsüne rağmen politika faizinde indirime giderek yüzde on virgül beş seviyesine çekmiş ve gerekçe olarak ekonomide ivme kaybını göstermişti. Bu gelişmelerin ardından piyasalar Perşembe günü açıklanacak karara odaklandı. Merkezin açıklaması merakla beklenirken, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan faiz konusunda yaptığı açıklamalarda yıl sonuna kadar tek haneye indirilmesi yönünde hedeflerinin olduğunu belirterek "Faiz inşallah tek haneli rakama inecek" demişti. Reuters anketine katılan on dört ekonomistin tamamı ise Kasım ayı Para Politikası Kurulu toplantısında faizlerin yüz elli baz puan indirileceği görüşünde. Katılımcıların tahminlerinin büyük çoğunluğuna göre Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bir haftalık repo faizindeki aylardır devam eden indirim döngüsünü sonlandıracak ve yılı yüzde dokuz faizle tamamlayacak.